Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz trafik kazalarında genel olarak alabileceğiniz tazminatlar nelerdir, bunları konuşacağız. Öncelikle söylemek gerekiyor ki halkımız trafik kazalarından sonra nereye müracaat edeceğini, ne yapacağını çok bilemiyor gibi.
Evet. Aynen.
Yani nereye başvuracak, savcılığa mı gidecek bunun tazminatını almak için, hani sürekli böyle sorularla muhatap oluyoruz.
Birçok boyutu da olduğu için trafik kazası.
Evet, sonuçta bir yaralama oluyor bazen veya malına zarar geliyor.
Ölüm bile olabiliyor.
Ölüm bile olabiliyor. Burada karşılaştığımız en büyük, en çok sorulardan bir tanesi şu oluyor. İşte savcılığa mı gideceğim, avukata mı gideceğim, ne yapacağım bu parayı alabilmek için, ben zararımı nasıl karşılayacağım? Genel manada bu soruluyor.
Evet.
Bugün de bunu konuşacağız. Öncelikle ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarını bir inceleyelim istiyorum ben.
En çok uyuşmazlık olan konu da odur zaten.
Aynen.
Şunu da belirtelim konuya girmeden önce. Zira bu konuda birçok müvekkil bize mağduriyet sebebiyle daha sonradan işte parasını kaptırdıktan sonra tabiri caizse bize gelebiliyor. O da şudur: hasar danışmanlık şirketleri sorunudur. Bu şirketlerle hem barolar nezdinde hem de Türkiye Barolar Birliği nezdinde ciddi bir mücadele var. Ancak yeterli bir mücadele yok. Çünkü şöyle sorun yaşamakta bize gelen müvekkiller, trafik kazası yaşayan kişiler. Trafik kazası yaşanır yaşanmaz hasar danışmanlık şirketleri her nasılsa bir şekilde ulaşıyorlar. Kaza yaşayan kişilere hemen arayıp işte işlemlerinizi biz yapalım, size hemen parayı verelim gibi hukuki olmayan, işte kendi kasalarından veriyorlar galiba. Bu şekilde insanlardan vekaletname alarak avukatın tekel hakkında ihlal ederek bu şekilde hasar danışmanlık şirketleri vekaletleri alıyorlar. Ancak daha sonra müvekkiller hasar danışmanlık şirketlerinin yüksek oranda pay aldıklarını düşünerek bize başvuruyorlar. Aslında dolandırıldıklarını düşünüyorlar. Böyle bir sorun var. Bu soruna düşmeden biz buradaki bizi izleyen izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Hasar danışmanlık şirketleri size tam anlamıyla hukuk hizmeti veremeyeceğinden ve bu iş avukatın işi olduğundan hasar danışmanlık şirketlerinin değil, bu konuda yetkin avukatlar aracılığıyla süreci yürütmesini tavsiye ediyorum. Tabii hukuki süreci yine sizinle konuşmuş olacağız.
Yani aslında bu konuda benim de birkaç şey söylemem gerekiyor. Burada vatandaşların, yani vatandaşlara sorun olacak boyutu şu şekilde gelişiyor. Vatandaş babasını kaybetmiş kazada, hemen daha cenazesi kaldırılmadan tabiri caizse 15-20 kişi sürekli aramalar, 15-20 farklı şirketten telefonlarını nereden buluyorlar?
Evet.
Yani bu kişinin telefonunu nereden buluyorlar? Nasıl ulaşıyorlar? Bilemiyoruz. Tamamen kanuna aykırı şekilde yapıyorlar bu işi. Ve sonunda şimdi avukatlık kanununda Yani aslında şuradan başlamak gerekiyor. Avukatlar sizi dolandırırsa şayet, hiç dolandırmazlar demiyorum.
Evet.
Mesela hasar danışmanlık şirketleri gibi bazen avukatlar da dolandırabiliyor insanları.
İnsan olan herkes yapabilir bunu.
Ancak avukatlar kanunlarla bağlı, avukatlık kanunuyla bağlı. Orada alabileceği en yüksek tutar ve alabileceği en az tutar zaten yazıyor.
Hesap verdiği bir yer var yani bir de.
Hı. Şimdi bunun dışına çıktığı zaman sizin bir şikayet hakkınız doğuyor ama hasar danışmanlık şirketleri bu dolandırıcılığı yapıyor ve ortadan kayboluyor.
Bir de o yazılı rızasını alıyorlar hemen.
Kimse bulamıyor.
Bir şeyler imzalatıyorlar.
Heh, aynen. Burada vatandaşın mağdur olduğu nokta bir, manevi olarak işte yakını ölmüş, hemen aranması ve işte ona para teklif edilmesi.
Evet.
İki, maddi olarak mesela avukatın %15, %20 alacağı bir işte hasar danışmanlık şirketi %30, %40, %50 alabiliyor. Veyahut müvekkile hiç parasını vermeyebiliyor. Sürüncemede bırakabiliyor işi.
Veya alıyor daha sonra veriyor 5-6 ay sonra.
Evet. Yani bu konuyu aslında çok konuşmaya gerek yoktu ama vatandaşlarımızın bilmesi gerekiyor bunu da.
Evet.
Dikkatli olsunlar. Hasar danışmanlık şirketleri kanuna aykırı şekilde kurulmuş şirketlerdir. Bu da zaten son Yargıtay kararıyla artık yani ne derler o tescillenmiş oldu.
İlk derece kararı var.
Evet, ilk derece mi o?
İlk derece mahkemesi kararı.
Hmm.
Yargıtay'da kesinleşeceğini düşünüyorum.
Zannediyorum bununla ilgili Yargıtay kararı da vardır ya.
Haksız rekabet oluştu.
Ya hayır, bunlar zaten hasar danışmanlık şirketi adı altında açmıyorlar. Hasar danışmanlık şirketi açmak zaten avukatlık kanuna aykırı. Bunlar şahıs şirketi şu bu yani.
Avukatlar üzerinden de yapıyorlar bazen.
Tabii yani böyle paravan şirketlerle hiçbirinin ismi hasar danışmanlık şirketi değil yani.
Evet.
Öyle bir dünya yok. Hani kanuna aykırı şekilde kurulmuş şirketlerdir ve onların yerine sigorta hukukunu bilen, işte trafik kazalarında size yardımcı olabileceğini düşündüğünüz, özellikle güvendiğiniz avukatlara bu davalarınızı teslim edebilirsiniz. Biz şimdi zaten siz kendiniz avukatsız da devam etmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini az çok anlatmış olacağız birazdan.
Evet.
Özellikle ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarından başlayalım istiyorum ben.
Evet.
Mesela elim bir kaza oluyor ve bir yakınınızı kaybediyorsunuz yahut kendiniz kırıklı, işte kalıcı hasar bırakabilecek bir şekilde yaralanıyorsunuz. Bunun sonucunda aslında ilk yapmanız gereken şey kaza tutanağının düzgün şekilde yapılıp yapılmadığını Kontrol etmek.
O ilk kaza tutanağı değil mi? Oraya çünkü hemen bir trafik kazası oluyor zaten.
Tabii polisin tuttuğu.
Olay yerine bir polis gücü geliyor. Orada da bir şekilde tutanak tutuluyor.
Evet. Aynen, etraftan dinleyerek.
Polisin tuttuğu.
Evet.
Kaza tespit tutanağı o çok önemli. O kesinlikle bulundurulmalı.
Aynen, önemli. Çünkü sonrasında oradaki kusur oranlarını değiştirmek çok kolay olmuyor.
Evet.
Hiç kusuru olmayan,
Polisler belirliyor değil mi orada kusur oranını?
tabii kusur oranını belirlemese bile hangi maddeyi ihlal ettiğini yazıyor.
Hmm.
Onların da belirli oranları var. İşte mesela hızlı gitmek %20 ise ters yöne girmek işte %80 oluyor falan.
Evet.
Yani onu hakimler belirliyor ama orada en azından kanun maddeleri yazıyor. İşte şunu ihlal etmiştir, bunu ihlal etmiştir diyor.
Evet.
Şimdi siz mesela ağır yaralamalı bir trafik kazasında direkt hastaneye kaldırılıyorsunuz. Biz bunu çok yaşıyoruz. Hastaneye kaldırılıyorsunuz, arkanızdan bir tutanak tutuluyor siz yokluğunuzda. Ve hiç suçunuz yokken bir anda kusurlu taraf siz oluyorsunuz.
Ve tazminattan mahrum kalmalar.
Tabii bunu değiştirmek için uğraşıyoruz sonra biz avukatlar olarak. İşte itiraz ediyoruz, tekrardan yerinde keşif yapılmasını talep ediyoruz ama uğraşıyoruz. Önemli olan orada yanınızda bir arkadaşınız varsa mesela arabada yaralanmamış, onu orada bırakıp kaza tutanağı tutulurken orada olmasını sağlayabilirler mesela.
Evet. Çok önemli bir bilgi.
Aynen.
Peki kaza tespit tutanağını tutturdular. Orada bir şekilde usulüne uygun da oldu. Ondan sonra izleyicilerimizin ne yapması gerekiyor?
Ya öncelikle benim tavsiyem şikayetçi olmaları yönünde olur. Eğer kusurları yoksa.
Cumhuriyet Savcılığına mı? Nereye?
Yok, polis orada soruyor. İşte ifade almaya polis geliyor.
Ha, polis.
Hastanedeysen hastaneye.
Evet.
Yahut sen de zaten çok bir şey yoksa da seni alıyor ifade için karakola. Çünkü orada mesela kusurlu olan taraf orada böyle çok iyi gözükebiliyor, çok ilgili falan. İşte ne oldu, bir şeyiniz var mı falan, özür dileriz. Sonrasında siz de biliyorsunuz ki karakolda şikayetçi değilim dedikten sonra tekrar şikayetçi olma gibi bir durumunuz yok vatandaş olarak.
Evet.
Orada şikayetçi değilim dedikten sonra tamamen tavırları değişiyor karşı taraf. Benim şahsi tavsiyem ilk etapta şikayetçi olmaları. Ha sonrasında karşı tarafın tavırlarına göre şikayetlerini her zaman geri çekebilirler. Sıkıntı yok. Ama ilk etapta karşı tarafın tavırlarına aldanmamak lazım. Sizin sonuçta orada maddi hasarınız oluyor, manevi bir hasarınız oluyor. Şikayetçi olmak gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında zaten artık hukuk boyutuna geçeceğiz şimdi.
Bu anlattıklarınız şikayet usulü falan, bunlar hep ceza yargılaması için kusurlu olan tarafın cezai anlamda yargılanıp bir ceza alabilmesi amacıyla öngörülen şikayet yolu.
Tabii. Evet.
Tabii bunun yanında da şey var, tazminat kısmı var.
Tabii o işin hukuk boyutu.
Hukuk kısmında
Şimdi ceza davası zaten savcının araştırmalarıyla ceza soruşturması kendiliğinden devam edecek.
bir şekilde yürüyor.
Aynen, iddianame yazılana kadar. Ancak hukuk kısmında ciddi soru işaretleri var. Çoğu meslektaş bile hani bu konuda çalışmıyorsa
İhtilafa düşebiliyor.
Tabii ihtilafa düşüyor, hatta internette dahi doğru düzgün bir bilgi yok. Bunu tecrübeyle öğreniyor çoğu meslektaş.
Evet.
Mesela yaralamalı trafik kazasından bahsedelim. Diyelim ki bir trafik kazası geçirdiniz ve ayağınız kırıldı. Burada vatandaşlarımızın karşısına iki yol çıkıyor aslında. Birincisi hukuk mahkemelerinde tazminat davası açma hakkı doğuyor.
Evet.
İkincisi sigorta şirketine, sigorta tahkim komisyonuna başvurup sigorta şirketinden maddi tazminatını alma yolu. İki farklı yol var burada.
İkisi şöyle izleyicilerimizin anlaması açısından. Birisi normal Türk mahkemelerinde yargılanacak bir husus ve ilerleyen süreç normal mahkemelerde.
Evet.
İkinci yol ise bu iş için özel kurulmuş komisyonlar var.
Evet.
Bunlardan birisi Sigorta Tahkim Komisyonu. Trafik kazaları sonucunda bu komisyona gidilerek, tabii önceden başvuru şartı var sigorta şirketine. Bu başvurudan sonra sigorta şirketi 15 gün içerisinde cevap vermezse Sigorta Tahkim Komisyonu'na gidilebiliyor. Bu yolu da biz avukatlar neden tercih edebiliyoruz? Eden meslektaşlar daha hızlı olduğu için aslında.
Evet. Evet.
Hukuk kısmında vatandaşlar trafik kazası yaşayan ve kusursuz olan veya işte karşı tarafın daha fazla kusurlu olması halinde tazminat almak isteyen vatandaşlar sizin söylediğiniz gibi bu iki yoldan birine başvuracak o zaman.
Tabii. Yani sonuçta mahkemelerin yükü ağır Ferhat Bey. Hani bir yığılma olabiliyor.
Evet.
İşte bunun bölge adliyesi var, Yargıtay'ı var, iş uzayabiliyor. Şimdi sigorta tahkimde dosya üzerinden inceleme yapıyor. Sigorta Tahkim Komisyonu'ndaki hakemler, oradakilere hakem diyoruz, hakim değil. Hakemler dosya üzerinden inceleme yapıp yine hakkaniyete uygun kararlar verebiliyorlar. Yalnız burada söylemek istediğim bir husus da şu: şimdi bazı müvekkiller alabileceklerinden çok tazminat alabileceklerini düşünüyorlar. Neden? İnternetteki bilgiler genelde eski bilgiler. 2012, 2011, 2010 falan. Orada mesela bir ayak kırığına %30 maluliyet verildiği falan oluyordu eskiden. Bu bir süre önce değişti. Sigorta şirketleri bu şekilde ayakta kalamayacaklarını ve tüm yatırımlarını Türkiye'den çekeceğiz, tüm yatırımlarımızı tehdidiyle bu maluliyet oranlarını ciddi şekilde düşürdüler. Bunun bir tablosu var zaten. Ya mesela basit bir ayak kırığında aynen.
Ona göre yapılıyor. Doktorlar da mı ona göre hesaplıyorlar maliyeti?
Tabii evet, tablosu da o tabloya göre hesaplıyorlar ve ciddi şekilde düştü bu oranlar. Hani bunu da vatandaşlarımız bilsinler. Ama hiçbir şekilde ben bir kuruşlarının dahi hani sigorta şirketine bırakmaları taraftarı değilim. Kesinlikle sigorta tahkime başvurup Araç için değer kaybı, kendileri için maddi tazminat neyse bunları almaları taraftarıyım. Ancak bu şimdi diğer videolarımızda anlattığımız ne bileyim icra takibine itiraz gibi bir işlem değil. Biraz daha çetrefilli bir işlem tabiri caizse.
Dilekçe yazılması şekli.
Evet ve evrak toplama özellikle, ya dilekçe çok basit aslında o sigorta tahkimde ama gerekli evrakların orada olması ve yani usulü bilmek çok etkili oluyor çabuk tazminat almak için.
Dilekçeden daha çok, evet, onu söyleyecektim. Evet.
Yani bir ayda da alabilirsiniz, 3 yılda da alabilirsiniz.
Onu söyleyecektim. Mesela sigorta şirketlerine başvuru zorunluluğu var ya, dava açmadan alınabiliyor mu yani bunlar? Sigorta şirketleri
Tabii. Yani genelde eksik yatırıyorlar ama o gün için engelli pozisyonunda olan ve hastanede yatan vatandaşa bir can suyu kabilinde yardım olabiliyor. Ya genelde eksik verirler. Yarısını verirler falan ama tabii o bile müvekkili rahatlatıyor.
eksik ödeme yapıyorlar ama müvekkili rahatlatıyor.
Ha bunu mesela yine hasar danışmanlıklardan konuşmuştuk. Hasar danışmanlık şirketleri ve bazı avukatlar bunu istemedikleri için bilinçli olarak sigorta şirketine başvurularını yanlış yapıyorlar ki
Eksik belge falan sunuyor.
eksik belge sunuyorlar. Neden? Süreç uzayınca ve sigorta tahkime başvurduklarında sigorta şirketinden bu yani vatandaşa çıkacak tazminat miktarınca vekalet ücretine hükmedilecek o oranla.
Evet.
Bu yüzden böyle yapabilirler ama biz genelde müvekkilin burada ihtiyaçları dahilinde düşündüğümüz için en hızlı yoldan bu parayı nasıl alabileceğiz? Bunun peşinden koşuyoruz aslında.
Evet, bu ilkeli duruş da önemli çünkü ciddi mağduriyet oluyor zaten yaralanan kişinin.
Evet.
İş bulamıyor, çalışamıyor. Doğal olarak bir hastane süreci var, orada kaybı var. Bu şekilde düşünülmesi de iyi olduğunu düşünüyorum.
Bir kere şunu da söyleyelim. Kemik kırıklı yaralamalı trafik kazalarında ilk 8 ay tedavi sürecidir. Sizi arayıp işte bir ay sonra paranızı alacağız, şöyle tazminat alacağız, böyle tazminat alacağız diyen avukatlara ve dediğimiz gibi hasar danışmanlık şirketlerine itibar etmemeleri gerekir vatandaşın. Çünkü ilk 8 ay kimse bir şey yapamaz. Orada vatandaşın iyileşme sürecini belirlemiş devlet. Yani kemik kırığında diyor ki 8 ayda iyileşir bir insan. Bunun fizik tedavisi falan filan içinde tabii.
Evet.
İyileşmeden de bir tazminat talep edemiyorsunuz. Neden? Burada kalıcı bir mağduriyet var mı ona bakacak.
Daha tespit edilemiyor yani tam olarak ne olup.
Tabii tespit edilemiyor. Ama burada açık göz Şirketler, hasar danışmanlık şirketleri hemen arayıp işte bir aya sizin tazminatınızı alırız gibi. Yalan. Yalan söyleyerek insanlara bazı belgeler imzalatıp onların vekaletlerini almaya çalışıyorlar. Bunu da söylemiş olalım.
Bir de insanlar hemen bir ay diye kanabiliyor ama o para gelmeyince anlıyorlar. Daha sonra işte avukata falan danışabiliyorlar ama iş işten geçmiş oluyor.
Tabii. Sonra bizi arıyorlar. Evet.
Bu mağduriyetlerin de önüne geçilmesi için bu konuşmalar çok değerli.
Tabii ki.
Bu yönde zaten anlatılacakları anlattık. Bir de şöyle şunu ekleyelim. Sigorta Tahkim Komisyonu'nu vatandaş çok bilmiyor. Genelde dava yolu biliniyor ama sigorta tahkim de bu konuda etkin ve pratik bir yol.
Evet.
Sigorta Tahkim Komisyonu süreci de 6 ay içerisinde sonuçlanıyor. Aslında dava açılmasına göre daha hızlı bir süreç. Tabi burada miktara göre itiraz vesaire durumlar olabiliyor ancak mahkemelere göre daha hızlı bir süreç olduğu aşikar bir durum.
Evet.
Ceza davası ile birlikte hukuk davası da yürütüleceği için bu anlamda avukatların yardımı da önemli. Şimdi hasar danışmanlık şirketlerinin şöyle bir gafı da var. Ceza boyutunu çok bilmiyorlar, yani vakıf değiller.
Oradan para kazanamayacakları için de oraya hiç girmiyorlar zaten.
Evet ama bu vatandaş için önemli. Çünkü bir anlamda biz ceza davalarında vatandaşın hızlı bir şekilde para alabilmesi için kullanabiliyoruz. Karşıdaki kişi bundan çekinerek parasını hızlı ödeyebiliyor. İşte bu işe sigorta şirketleriyle birlikte dahil olmak isteyebiliyor.
Tabii şu da var. Bunun manevi tazminat boyutu da var. Manevi tazminatı sigorta tahkimden isteyemiyoruz. Karşı tarafın araç sürücüsü ve araç sahibinden istiyoruz.
Orası da önemli. Sadece maddi tazminat.
Tabii orada ceza davası. Tabii orada ceza davası etkili oluyor. Çünkü ceza davası karşı taraf sürücüsü aleyhine açıldığı için oradan sıkıştırıp manevi tazminatı çok daha erken alabildiğiniz davalar oluyor.
Evet.
Haklısınız.
Şunu da belirtelim o zaman bilinmesi için. Şimdi sigortaya karşı sadece maddi tazminat talepleri için başvurulabiliyor.
Tabii.
Ve sigorta şirketlerinden maddi tazminat talepleri alınabiliyor. Manevi tazminat da, çünkü bir kişi kazaya uğramışsa manevi olarak da yıpranmış oluyor. Manevi tazminat sigorta şirketinden alınamıyor. Bunun için sigorta tahkime de gidilemiyor. Bu dava yoluyla karşı taraf kusurlu olan kişiye karşı bir dava açılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu da önemli.
Evet.
Manevi tazminat açısından.
Tabii yaralanmalı veya ölümlü trafik kazaları olmayabiliyor bazen. Sadece araçları parçalanmış olabiliyor insanların. Burada da yine değer kaybı ve genelde sigortaların tamir ettirdiği araçlarda yan sanayi ürün kullanıldığı için yine orada bir tazminat alma durumları olabiliyor. Bunlar hakkında da bilgi verelim. Ha bu konularda dediğimiz gibi biraz çetrefilli konular. Hani bu konularda çalışmayan avukatlar dahi çok dahil olamıyorlar sürece. Bu konuları bilen ve güvendiğiniz bir avukatla çalışmaya Tabii çünkü ya bunlar özellikle ölümlü trafik kazaları Ferhat Bey, hani Piyango davalar gibi geliyor hasar danışmanlık şirketlerine.
Güven çok önemli değil mi?
Nasıl? Burada müvekkilimize kazandıracağımız para bazen 1 milyon TL'yi, 2 milyon TL'yi aşabiliyor.
Evet.
Bu noktada sadece bu davanın parasını alıp o şirketi kapatıp kaçan adam zaten mevzuyu bitirmiş oluyor. Tüm hayatını kurtarmış oluyor. Ama burada güvendikleri bir avukatla çalışırlarsa avukat içinden sözleşmede yazan hak ettiği miktarı alıp diğer kalan kısmı müvekkiline verecektir. Yani burada avukatların sicili tabii ki de hasar danışmanlık şirketlerinden 10 kat belki 100 kat daha temizdir yani.
Evet. Kesinlikle.
Avukatlar çünkü bir yere kaçamaz. Yani Ankara Barosu'na bağlıyız. Büromuzun yeri belli. Avukatlık yapıyoruz. Mesleklerini kaybederler, içeri girerler.
Dolandırılması halinde neyle karşılaşacaklarını biliyorlar yani kalkışacak.
Tabii ki de yani bunu binde birdir yani buna cesaret edecek avukat.
Evet.
Ama hasar danışmanlık şirketleri açısından bu bir hani geleneğe dönüşmüş durumda.
İş kapısı yani şirketleşme var esasında orada.
Aynen. Tabii. 1 milyon kazanıyor ve ortadan kayboluyor adam yani. Ya bu şirket diyoruz Ferhat Bey, hani şöyle zannedilmesin.
Evet.
Onlarca kişi çalışıyor falan zannedilmesin. Bazen bir kişi oluyor bu ya.
Evet.
Bir tane adam yani. Oradan birkaç trafik polisi bağlıyor, bir şeyler yapıyor. Onlardan gelen kazaları hemen arıyor falan. Bir tane adam yani bu. Şirket falan yok ortada.
Evet.
Yani tabii ki de parayı alıp kaçıyor yani bazen.
Oradan büyük bir para döndürüyor.
Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa dinliyorum.
Benim eklemek istediğim şöyle, bu değer kaybı tazminatı, işte araçtan kaynaklı tazminatlar dediniz. Bunları inşallah başka bir videoda çekelim istiyorum.
Daha açık, daha evet.
Daha çünkü orada dediğiniz gibi teknik hususlar var. Özellikle bu yılın Nisan ayında bir değişiklik oldu. Araç değer kaybında işte o kilometre sınırı vardı, bu kaldırıldı. Bu şekilde değişiklikler var.
O zaman onu başka videoda ayrıntılı şekilde.
Bunlar için ayrı bir videoda konu edinebiliriz.
Evet.
Bunun yanında şunu söylemek istiyorum. En son değişiklikle, kanun değişikliğiyle biliyorsunuz. Önceden hasar danışmanlık şirketleri direkt olarak kişiden bir sözleşme, vekaletname alıp işlem yürütebiliyordu. Bunu engellediler şu an kanun değişikliğiyle. Ancak hasar danışmanlık şirketleri bunu şu şekilde açtı. Bir avukat tutuyorlar. Aylık ona ücret veriyorlar. Bu şekilde avukat aracılığıyla vekalet alıp işlemlerini yine maalesef meşru görünümlü illegal bir şekilde devam ettiriyorlar.
Burada o zaman çuvaldızı da kendimize batırmamız gerekiyor.
Evet, onu söyleyecektim.
Evet.
Buradan çuvaldızı kendimize batırıp buradan meslektaşlara da evet seslenmek istiyorum.
Avukat meslektaşlara şuradan bir seslenelim.
Çünkü şöyle, gerçekten bu mesleğe aykırı bir şey ve mesleğe zarar veren bir şey. Yarın bir gün o meslektaş 2000 lira 3000 lira almak için Belki ileride kazanacağı trilyonları, milyonları kaybediyor. Bunun da farkında olması lazım. Hani paraya ihtiyacı olan biri ise dahi. Bunun dışında da bu etik ve ahlaki bir şey değil. Kanuna aykırı ve bu anlamda ciddi bir mücadele verildiği görülüyor avukatlar tarafından, meslek örgütleri tarafından. Bu anlamda da avukatların bu şekildeki tekliflere karşı artık olumsuz yaklaşmalarını rica ediyoruz.
Evet. Hasar danışmanlık şirketleriyle çalışmayın sayın meslektaşlarımız.
Çünkü burada aynen bunu söylemek isterim. Burası çok önemli çünkü bu avukat meslektaşlarımız olarak biz bu pastayı paylaşırsak sıkıntı yok zaten.
<laughs>
Ancak avukat olmayan kişilerin bu şekilde bizim pastamızdan pay almaları gerçekten üzücü.
Evet. Yavaş yavaş kapatalım o zaman videoyu.
Evet.
Bu videomuz diğer ikili videolar gibi çok uzun olmadı. Çünkü hukuki bilgi amaçlı çekilmiş bir videodur. Siz de eğer Allah korusun ancak bu şekilde bir kazayla karşılaşırsanız bilgi almak için yorum butonunu kullanabilirsiniz. Yahut etrafınızda bu işlerle ilgilenen daha önce tecrübesi olan bir avukata danışabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler, sağlıklı bir hayat dileriz.